Herkese merhaba. Benim adım Hasan ADIGÜZEL. Bu videoda Ubuntu işletim sistemlerinde çalışan .NET Framework kütüphanesini kullanarak örnek bir konsol uygulaması geliştireceğiz. Şimdi uygulamamızı geliştirmeye başlayalım. Uygulamamızı geliştirmeye başlarken ilk önce terminalimi başlatıyorum. Terminal veya uç birim, siz nasıl hitap ediyorsanız, nasıl kullanıyorsanız. Burada terminalimi başlattıktan sonra .NET kütüphanelerinin yüklü olup olmadığını kontrol etmek için .NET --versiyon komutunu burada çalıştırıyorum. Bu komutun neticesinde 5.0.101 çıktısını gözlemleyebilmekteyiz. Yani şu an Ubuntu işletim sistemimizde .NET'in 5 sürümünün yüklü olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi uygulamamızı geliştirmeye başlayalım. Şimdi burada ben uygulamamı geliştirmeye başlarken uygulama dosyalarımı masaüstü düzenimde oluşturacağım. Bunun için terminalimde şu an hangi konumda olduğumu gözlemleyebilmek için print working directory komutunu çalıştıracağım. Yani burada pwd yazarak şu an terminalimin hangi dizinde olduğunu gözlemlemiş oldum. Şu an bilgisayar kullanıcılarından Hasan kullanıcısının dosyalarının olduğu dizindeyim. Şimdi buradan cd masaüstü diyerek change directory masaüstü diyerek masaüstüne erişim sağlıyorum. Burada ls diyerek masaüstündeki dosyaları listeleyebilirim. Şu an masaüstünün boş olduğunu gözlemlemiş oldum. Şimdi burada yeni bir .NET projesi oluşturacağım. Yeni bir konsol uygulaması oluşturacağız. Bu işlemi yapabilmek için .NET new console komutlarını, parametrelerini giriyorum. Bundan sonra -n ile projemin ismini belirliyorum. Buraya ne olsun? Toplama uygulaması olsun. Ya da 4 işlem. Şimdi burada yazmış olduğumuz komutları açıklayalım. Burada .NET ile şu an .NET parametresi ile terminalimde .NET komutlarını çalıştıracağımı ifade ediyorum. New parametresi ile yeni bir şablon oluşturacağımı tanımlıyorum, belirtiyorum. Konsol ile de projemin türünü belirtmiş oluyorum. Yani burada .NET kütüphanelerini kullanarak yeni bir konsol uygulaması oluşturmak istediğimi terminalime belirttim. Ve burada -n parametresi ile de uygulamamın ismini girdim. Yani burada 4 işlem adında masa üstünde bir konsol uygulaması oluşturulmasını bekleyeceğim. Tabi bu bekleme işlemini gerçekleştirebilmek için yazmış olduğumuz komutu çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi burada .NET New Console -n 4 işlem dedikten sonra Enter tuşuna basıyorum. Ve yeni bir konsol projesinin masa üstünde oluşmasını bekliyorum.
Şu an yeni projemizin masaüstü dizinde oluştuğunu gözlemlemiş olmamız lazım. Bu gözlemleme işlemini yapabilmek için ise terminalimde ls komutunu çalıştırıyorum. Ve burada ls komutumun çıktısı olarak proje adında, projemin isminde bir dizin oluşturulduğunu gözlemlemiş oldum. Şimdi burada terminalimi küçültüyorum ve masaüstüme geldiğim zaman masaüstünde de 4 işlem isimli bir klasörün oluşturulduğunu gözlemlemekteyim. Şimdi burada klasörümün içine baktığım zaman burada proje dosyalarının ve klasörlerinin yer aldığını gözlemleyebilmekteyiz. Bizim burada üstünde ilgili kodlama işlemlerini yapacağımız program.cs ve gerekli proje dosyaları burada yer almaktadır. Şimdi burada terminalime geliyorum ve burada 4 işlem uygulamamı geliştirmeye başlıyorum. Şimdi burada change directory diyerek 4 işlem isimli klasöre gidiyorum. Ls diyerek klasöründe yer alan dosyaları listeliyorum. Ve burada nano editörünü kullanarak program.cs dosyamı açıyorum. Pardon, nano komutunu yanlış girdim. Nano program.cs. Şimdi burada program.cs isimli dosyamın içeriğini gözlemleyebilmekteyim. Burada gerekli C# kodlarının yer aldığını gözlemlemiş oluyoruz. Şimdi burada ilgili 4 işlem kodlarını yazmaya başlıyoruz. Yani 4 işlem uygulamamızın kodlarını yazmaya başlıyoruz. Şimdi burada kullanıcıdan 2 adet sayı alacağım. Bunun için ilgili kodlama satırlarını yazıyorum. Burada console.write ile konsola yeni bir metin yazdıracağım ve burada lütfen birinci sayıyı giriniz mesajını bastıracağım. Burada kullanıcının girmiş olduğu birinci sayı integer türünde sayı 1 ya da burası double olsun. Double türünde sayı 1 isimli değişkeni atayacağım. Burada sayı 1 double sayı 1 eşittir convert nokta to double metodunun içerisine console nokta readline metodunu tanımlıyorum. Yani burada konsola girilen yeni satırdaki veriyi double'a çevirerek sayı 1 isimli değişkenimizi ata demiş oluyoruz. Aynı işlemi sayı 2 için de yapacağım. Burada konsola yeni bir mesaj yazarak kullanıcının sayı 2 girmesini isteyeceğim.
Burada double türünde sayı 2 isimli yeni bir değişken tanımlıyorum. Ve burada convert.toDouble metodunu çağırarak bu metodun yapıcı metoduna ise console.readline parametresini, metodunu tanımlıyorum. Yani burada konsoldan girilen metni double'a çevirerek sayı 2'ye atacağım. Burada şimdi integer sonuç ya da double olsun. Double sonuç isminde bir değişken tanımlıyorum. Ve burada sayı 1 artı sayı 2 değişkenlerini toplayarak sonuç isimli değişkene atıyorum. Ve devamında sonuç değişkenini konsola basacağım. Yani burada console.writeLine ile ilgili sonucumuzu ekrana yazacağız. Girilen iki sayının toplamı dedikten sonra sonuç parametresini buraya tanımlıyoruz. Ve burada en son programımızın herhangi bir tuşa basıncaya kadar beklemesi için ise console.readline metodunu yazıyorum. Şu an kullanıcıdan iki sayı alıp bu sayıyı toplayan ve kullanıcıya cevabı gösteren bir program geliştirmiş olduk. Şimdi bu programımızı Ctrl X ile kaydediyoruz. Burada bize değiştirilen tamponu kaydet sorusu soruyor. Burada büyük E tuşuna basarak enterliyoruz. Ve devamında yazmış olduğumuz kodları kaydederek çıkıyoruz. Şimdi burada yazmış olduğumuz kodları çalıştıralım. Bu işlemi yapabilmek için .NET run diyerek, yani .NET kütüphanelerini kullanarak run işlemini gerçekleştir diyoruz. Yani projemizi çalıştır diyoruz. Ve devamında enter tuşuna basıyoruz. Ve burada programımızın çalışmasını bekliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere şu an programımız çalıştı. Şu an konsol ekranında, terminal ekranında lütfen birinci sayıyı giriniz metni yer alıyor. Ve burada birinci sayıyı giriyorum. Örneğin 5 sayısını buraya giriyorum ve enterlıyorum. Devamında bizden ikinci sayıyı girmemizi istiyor. Burada da 6 sayısını girelim. Ve enter tuşuna bastığımız zaman girilen iki sayının toplamının 11 olduğunu terminalde yazdığını gözlemleyebilmekteyiz. Burada bir daha enter tuşuna basarak uygulamamdan çıkış yapabilirim. Şu an görmüş olduğunuz üzere Ubuntu işletim sistemine yüklenen .NET Framework ile C# programlama dilini kullanarak uygulamalar geliştirebiliyoruz. Bu videomuz bu kadar. Bu videoda toplama işlemini gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki videolarda ise diğer 4-3 işlemi gerçekleştireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.